Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, F'in tersi dört x kare eksi on iki x artı on üç eşittir iki x eksi üç ise f türev bir kaçtır diyor. Normal türev işlemimizi yapıyoruz. F'imizi önce ne yapıyoruz? Bu eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. Tersi kalkıyor. O zaman f iki x eksi üç eşittir dört x'in karesi eksi on iki x artı on üç oluyor. İçinin türevi çarpı f türev olduğu gibi içini yazıyoruz. Eşittir diyoruz. X'e göre türevimizi alıyoruz. sekiz x eksi on iki. Sevgili öğrenciler, bize biri soruyor. Bir e, yapmak için x yerine kaç vermemiz lazım? iki vermemiz lazım. O zaman iki çarpı f türev iki çarpı iki dört, dörtten üç çıktı, bir kaldı. Eşittir. iki verdiğimizde on altı eksi on iki oldu. Sevgili arkadaşlar, f türev bir eşittir diyoruz. iki çarpı dört eşit oldu. Her tarafı ikiye bölüyoruz. O zaman f türev bir eşittir iki oldu. Cevabımız B şıkkı.